Kadınlar bir çiçektir ve çiçekler su sever. Ama nedense bazıları bu çiçekleri sudan bahanelerle dövmeyi seviyor.
Dövüyorlar hakim hanım, vallahi yalan söylemiyoruz.
Hanımlar, bu beylerden hangisi sizi dövdü?
Beni şu adam dövdü.
Aa, şu gördüğüm beni dövdü.
Hepsi dövüyorlar hakim hanım.
Utanmıyor musunuz? yirmi birinci yüzyıla girerken kadın dövmeye utanmıyor musunuz? Kadın hakları diye bir şey olduğunu bilmiyor musunuz siz? Sana söylüyorum. Ha.
Ben hayatta kadın dövmem hakim hanım.
Bunlardan birini dövmedin mi sen?
E, dövdüm.
Peki bu dövdüğün su aygırı mı?
O memur hakim hanım. Memurlara egzam filan diye gösteri yapıyorlardı, o zaman dövdüm. Yani ben memur dövdüm, kadın asla dövmedim.
Ha, o zaman mesele yok. Sana iftira atmışlar.
Efendim ben yemin ederim şu yaşa geldim daha bir kadına el kaldırmış değilim vallahi.
Buradaki hariç mi?
Buradaki cumartesi annesi hakime hanım. Biliyorsunuz her hafta cumartesi annelerini döveriz biz. Geleneğimizdir bu bizim. <laughs> Cumartesi annesi dövdüm tamam ama hayatta hiç kadın dövmedim.
Ben de bir kadına el kaldırdıysam elim kırılsın hakime hanım.
Sen ne dövdün peki?
Ben çocuğun öğretmenini dövdüm hakime hanım. Geçir çocuğu dedim, yalvardım, geçirmedi. O geçirmeyince ben ona geçirdim. Yoksa ben kadın dövmem. Benim dövdüğüm öğretmendi.
Sen ne dövdün peki?
Ben öğrenci dövdüm hakime hanım. Yani biz her zaman öğrencileri döveriz. Vallahi ve billahi kadın diye dövmedim ben.
Sizler ne dövdünüz peki?
Ben gazeteci dövdüm hakime hanım. Ben hayatta kadın dövmem. Gazeteci döverim ama kadın asla.
Ben de hastamı hastaneye götürdüm. Bu hanım da o gece orada nöbetçi doktoruydu. Hastama iyi muamele etmedi, güzel muayene etmedi. Sinir tepeme çıktı. Bastım yumruğu. Ama ben doktor dövdüm, kadın dövmedim ki. Benim gibi bir beyefendi kadın döver mi hakim hanım?
Bana bak, bari sen kabul et kadın dövdüğünü.
Yok hakim hanım, ben kadın dövmem. Biz delikanlı adamız vallahi billahi. Kadın dedim mi bizde akan sular durur vallahi billahi.
Onu anladık da sen kimi dövdün onu söyle.
Ben ayıptır söylemesi orospu dövdüm hakim hanım. Yani o kadar para verdik, bir numara görmedik. Ya, biz delikanlı adamız, bastım yumruğu. Yoksa ben kadın dövmem vallahi billahi.
Peki, yaz kızım. Gereği düşünüldü. Sanıkların hiçbirinin kadın dövmediğine, zaten bizim ülkemizde kadın dövülmediğine, o nedenle bu adamların beraatine, bu kadınlara da sadece geçmiş olsun denilmesine karar verilmiştir.
E, Bitti mi efendim?
Maalesef bu yasalarla yazdıracaklarım bitti. Ama sen şunları da ekle. yirmi birinci yüzyıla girerken hala kadınları dövecek kadar ilkel insanların bu ülkede ellerini kollarını sallayarak gezebildiğine ve maalesef bu kadınları koruyacak ne bir yasanın ne bir kurumun bu memlekette bulunmadığına, bu kafayla gidersek daha uzun süre bir takım insanların kadınları dövmeye devam edeceğinin kesin olduğuna bir hakim ve bir kadın olarak bu hayvanları üzülerek serbest bıraktığıma karar verilmiştir. İki